Arkadaşlar, bu videoya özel bir etkinliğimiz olacak. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Videonun sonunda söyleyeceğimiz etkinliklerin şartlarını yerine getirenler için ödülümüz mevcut. Videomuza geçelim. Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda size Binance'ın güzel bir uygulaması olan BNB kasasını göstereceğim. Binance Earnings, yani uyurken bile kripto para kazanabiliyorsunuz. Şu şekilde hesabı olmayanlar aşağıdan bırakacağım linkten kendilerine hesap oluşturabilirler. Hesabımıza giriş yaptıktan sonra finans kısmına geliyoruz. Finans'tan Binance Earnings'e tıklıyoruz. Burada karşımıza açılan pencereden aşağıda gördüğünüz gibi BNB kasası, BNB getiri toplayıcısı kullanımı hazır diyor. Şimdi kontrol et diyoruz. Daha önceki videolarımda gösterdim. Binance'a nasıl TL yüklenir? TR ile Binance Global arasında coin gönderimi. Bunları bilmeyen arkadaşlar o videolarımı izleyip sonra bu videoyu izlemelerinde fayda vardır. Binance bazen çıkacak olan kripto paraları listelemeye sunmadan önce Launchpool ödülü olarak kullanıcılarına sunuyor. Yani diyor ki elinizdeki diyor BNB ile BUSD ile çıkacak olan bu kripto paralara stake edebiliyorsunuz. Stake ettikten sonra tabii ki bunda bir oran var. BNB yatıranlara %70, BUSD yatıranlara %10. Eğer bir coin'in alt tokeni ise o coin'i stake ederek de yeni çıkacak olan tokenden diyor ki mesela %10 kazanç sağlayabilirsiniz. Bu ayrı. Benim göstereceğim size Binance'ın Launchpool'da, yani stake kısmında tüm sunmuş olduğu tokenleri sadece siz BNB kasasına BNB stake ederek hepsinden kazanç sağlayabiliyorsunuz. Yani şu şekilde elinizde 100 tane BNB var diyelim. Mesela Juventus Atletico Madrid için stake yapacaksınız. Siz elinizdeki 100 BNB'ye gittiniz, Juventus'e stake ettiniz. Sadece Juventus'tan kazanç sağlayabilirsiniz. Tabii ki onun orantıları neticesinde. Onu da sayfasına duyurular kısmında zaten detaylıca Binance açıklamalarda bulunuyor. Ne yatırırsanız ne kadar bir yüzde kazancınız olacağına dair. Ama burası tamamen farklı. Burada ise BNB kasasına koyduğunuz BNB'lerin karşılığında Launchpool'daki tüm mevcut ödüllerden yararlanabiliyorsunuz. Sadece Juve değil, Atletico Madrid, Roma olsun, PSG olsun, Ref olsun.
Ve bunlar devam ederken de yeni Launchpool'a eklenecek olan tokenler varsa onlardan da pay almaya başlıyorsunuz. Aslında bu BNB kasası gerçekten de Binance'ın sunmuş olduğu uyurken de kripto para kazan terimine gerçekten çok iyi yakışıyor. Benim elimde şu an BNB olmadığı için stake edemeyeceğim ama gösterebilmek adına bir BNB satın alacağım. Al sat kısmından BNB USDT. Şu anda elimde spot hesabımda olan USDT'ye karşılık bir BNB alacağım. Şu an fiyatın çok önemi yok. Piyasa emrinden bir BNB hızlıca alalım. Evet. Şimdi tekrar elimizde BNB'miz var. Finans kısmından Binance Earnings'e tıklıyoruz. Tekrar geri geliyoruz. BNB kasasına giriyoruz. BNB kasasından stake et diyoruz. BNB aldıktan sonra maksimum ben az önce aldıklarımı yatırıyorum. Bir tane BNB alırken 99.85 oldu. Ben bir tane daha alayım dedim. Önemli değil. Buradaki Binance Savings Hizmet Sözleşmesi'ni okuduma tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra onayla dediğiniz zaman BNB'lerini stake etmiş olacak. Yani bu kadar olay. Şu anda başarıyla 1.99 BNB stake edildi. Şu an stake etmiş olduğum 1.9985'e orantılı olarak buradaki mevcut tüm ödüllerden tek tek kasama, spot cüzdanıma birikim ödüllerim yansıyacaktır. Staking'den de çıkartmak istediğimiz zaman buraya basıyoruz. Bastıktan sonra ne kadar stake'ten çıkarmamız gerekiyorsa o kadar tekrar stake'ten çıkarabiliyoruz. Bu videoyu izleyen şanslı arkadaşlar, bu video için bir etkinlik yapıyoruz. Etkinliğimizin kriterleri şu şekilde: videomuza yorum atın, beğeni yapın ve kanalımıza abone olun. Bu kriterleri yerine getirdikten sonra Twitter üzerinden de retweet yaparsanız çok memnun oluruz. İçinizden birini seçip kendisine 5 BUSD hediyemiz olacaktır. Çekilişimizin sonucunu Telegram sayfamızda takip edebilirsiniz. Teşekkürler. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, bol kazançlar.